Olcan ne oynaşıyorsun o lambalarla? Ha? Acele etsene biraz bak gelecekler birazdan. Ne ara üstünü giyeceksin?
Tamam Madırım.
Orhan kurban olayım güzel yap şu çatalla bıçakları. Bak geçen sefer makinem bozuktu. Neydi? Üzerlerinde su lekeleri vardı hepsinin.
Ya güzel yapıyorum, güzel yapıyorum. Sen merak etme. Allah Allah.
Hey. Olcan.
Yenge,
Söyle kızım.
biz de yardım edebilir miyiz?
Yok istemez. O yanındaki şimdi bela sarar başımıza.
Madırım bir kere de laf sokma ama ya.
Ne? Yalan mı? Hırsız. Uğursuz.
Yani yengem haklı.
Tüh, Allah kahretmesin ya. Tamam bırak tamam. Biz hallederiz. Aybike gel buraya kızım.
Aybike kızım baban çağırıyor. Duymuyor mu? Uyuyor mu?
Geldim tamam, hallederim ben.
Sen hiç üzülme Cemile abla, tamam mı? Ben seni çok seviyorum.
Sorun yok Bücür.
Uğursuz anacığım uğursuz. Baksana dışarı çıktığı an tepsiler mepsiler devrilmeye başladı. Allah'ım sen koru bizi bu kızın şerrinden.
Şengül al şunu.
Sağ olasın Orhan.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.